Bosna Hersek, Saraybosna'dayız. Bosna Hersek yaklaşık üç buçuk milyon nüfuslu bir Balkan ülkesi. Mercek Altında programında Osmanlı medeniyetinin izlerini, köprüleri, camileri ekranlarınıza getireceğiz. Bosna Hersek nüfusunun yaklaşık yüzde elli biri Müslümanlardan oluşuyor. Sizleri tarihi ve kültürel bir yolculuğa çıkartacağız.
Başkent Saraybosna'nın kalbi Başçarşı, turistlerin ilgi odağı.
Başçarşı, başkent Saraybosna'da bulunan ve on altıncı yüzyılda kurulan bir Osmanlı çarşısı ve günümüzde de halen faaliyetlerini sürdürüyor.
Başçarşı Bosna Savaşı sırasında Sırp ordusunun imha etmeye çalıştığı başlıca hedeflerdendi. Başçarşının dört tarafı İstanbul camilerinin mimari tarzında inşa edilmiş Osmanlı camileriyle çevrili.
Gazi Hüsrev Bey Camii'ndeyiz. Cami Osmanlı döneminin en nadide eserlerinden biri. Bosna Sancak Bey'i Gazi Hüsrev Bey tarafından bin beş yüz otuz bir yılında Mimar Sinan'a inşa ettirildi.
Cami Bosna Savaşı sırasında Saraybosna'da yer alan tüm kültürel ve dini eserleri ortadan kaldırmayı amaçlayan Sırp ordusunun başlıca hedeflerindendi. bin dokuz yüz doksan altı yılında dış yardımlarla tamirat yapıldı. Suudi Arabistan tarafından sağlanan mali desteğin etkisiyle aslına sadık bir şekilde Osmanlı mimarisine uygun bir biçimde restore edildi.
Bosna Hersek'in kalbi Saraybosna'da gezimiz devam ediyor. Kentin simgelerinden biri de işte bu sebil. Sebil ahşap mimarisiyle ziyaretçilerin ilgi odağı.
Çeşme bin yedi yüz elli üçte Mehmet Paşa tarafından yaptırıldı. Çıkan yangında bin sekiz yüz elli ikide hasar gören ve bin sekiz yüz doksan birde yeniden inşa edilen Sebil, Osmanlı ruhunu yaşatıyor.
Saraybosna Osmanlı'nın izlerini bugüne taşıyor. O örneklerden biri de Morika Han, bölge topraklarının Osmanlı hakimiyetinde olduğu dönemde bin beş yüz elli bir yılında inşa edildi. Saraybosna'da hayatta kalan tek han özelliğini taşıyor.
Faaliyetteyken yaklaşık üç yüz yolcu ve yetmiş atı ağırlayabiliyordu. bin altı yüz doksan yedide çıkan yangından sonra bugünkü haliyle yeniden inşa edildi.
Saraybosna'da Osmanlı dönemine ait en nadide eserlerden biri de Taşlıhan. Taşlıhan Osmanlı mimarisinin izlerini taşıyor. Yapı kare planlı olup uzunluğuysa kırk yedi metre.
bin sekiz yüz yetmiş dokuz yangını Taşlıhan'ı ciddi şekilde hasara uğrattı ve kullanılamaz hale getirdi. Avlusunda bir çeşme, sütunlarının üzerinde ise küçük bir mescit, üst katta ise yolcu odaları vardı. Taşlıhan'ın içinde yerli ve yabancı tüccarların dükkanları bulunuyordu. Saraybosna'yı ikiye bölen Miliyaçka Irmağı'nın üzerinde kenti birbirine bağlayan birçok köprü bulunuyor. Bu köprülerden biri Latin Köprüsü, diğerlerinden ayrılıyor.
Osmanlı döneminden kalan köprü ilk olarak ahşaptan yapıldı. Daha sonra takvim yaprakları bin beş yüz altmış beşi gösterdiğinde ise taştan inşa edildi. Şehri birbirine bağlayan köprü aynı zamanda Birinci Dünya Savaşı'nın başladığı yer olarak biliniyor.
Saraybosna'nın simgelerinden biri de At Meydan. Bu yeşil alan iki bin beş yüz metrekarelik bir alan kaplıyor. Tarih boyunca birçok kez isim ve işlem değiştirdi At Meydan.
on beşinci yüzyılın ikinci yarısında at ticareti ve hipodrom olarak kullanılmış. Adını da buradan alıyor. Saraybosna'nın kurulmasının ardındansa halka açık ceza ve infaz alanı olarak değerlendirilmiş.
Bosna Hersek'te ülkenin kurtuluşuna giden savaşlar sonrası anılar da yaşatılıyor.
Bosna Hersek sokaklarının zemininde işte bu kan lekelerini görmeniz oldukça mümkün. Bu kan lekeleri savaşı temsil ediyor. Savaşı temsil eden kırmızı kan lekeleriyle bağlantılı bir noktadayız. Sönmeyen ateşin hemen önündeyiz. Sönmeyen ateş İkinci Dünya Savaşı'nda hayatını kaybedenler için altı Nisan bin dokuz yüz kırk altıda açıldı. Önündeki ateş hiç sönmeyeceği için sembolik olarak bu ad verilmiş.
Bosna Hersek sokaklarında Türk mutfağı rüzgarı esiyor. Başkent Saraybosna'da Türk restoranları oldukça fazla.
Bosna Hersek sokaklarında bir Türk restoranı görmemek adeta imkansız. İşte şu anda da o restoranlardan bir tanesindeyiz. Bosna Hersek halkı Türk yemeklerine oldukça ilgi gösteriyor. Bu restoranda da baklavadan kabak tatlısına ve dönerlere kadar birçok Türk yemeği servis ediliyor.
Eğitimde de Türk izleri görülüyor Saraybosna'da. Türkiye'nin uluslararası eğitimde dünyaya açılan penceresi Türkiye Maarif Vakfı'nın okulları bulunuyor.
elli beş ülkede kendimizin açmış olduğu Maarif Vakfı okullarımız var, eğitim kurumlarımız var. Tabii bizim için Balkanlar ayrı bir önem ve anlam taşıyor ve Balkan ülkelerinin tamamında kendi okullarımız var. Burada da iki bin on dokuz yılından beri açmış olduğumuz okullarımız var. İki ayrı kampüste Türkiye Maarif Vakfı'nın uluslararası eğitim veren okullarıyla buradaki yerel halka ve buradaki Türk varlığına hizmet etmeye çalışıyoruz. Kaliteli, nitelikli eğitim veriyoruz. Bizim amacımız buralarda Vermiş olduğumuz kaliteli ve nitelikli eğitimle Türkiye ile Balkan ülkeleri arasında, halklar arasında özellikle kalıcı dostlukları, ilişkileri geliştirmek, Bosna halkına eğitim ve kültür alanında Türkiye'nin bir anlamda eğitim hizmetlerini taşımış oluyoruz.
Peki Bosna Hersek'teki eğitim sistemi nasıl?
Ortaokul, ilköğretim toplam olarak dokuz yıl. Türkiye'den bir farkı o. Lise eğitimi dört yıl. Dolayısıyla zorunlu eğitim on üç yıl. Öğrenciler lise sonunda bir maturata sınavına giriyorlar. Bu mezuniyet sınavı gibi bir şey. Buradan aldıkları puanlar ve mezuniyet notlarına göre de üniversiteye giriş yapabiliyorlar. Türkiye'deki bir yükseköğretim kurulu yok. Bu buranın en büyük eksikliği. kırk altı üniversite içerisinde tabela üniversitelerinden de bahsedebiliriz. Balkanların en büyük sorunu bu. Sadece Bosna Hersek'in değil. Biz de Uluslararası Saraybosna Üniversitesi olarak burada en yüksek kalitede eğitim veren bir e, kurumuz. Sağlık Bilimleri Üniversitesi ile de inşallah önümüzdeki yıl tıp ve diş hekimliğini başlatıyoruz.
Maarif Vakfı'nın Saraybosna'daki ilk kampüsü ise kapılarını Bengü Türk'e açtı. elli beş ülkede eğitim faaliyeti yürütüyor Türkiye Maarif Vakfı.
Maarif Vakfı okullarında bilime de oldukça önem veriliyor. Okullarda oluşturulan özel laboratuvarlarda öğrencilere dersler veriliyor.
Dünyada altı kıtada elli beş ülkede dört yüz yetmiş yedi eğitim kurumu, kırk bir yurt sayısıyla çalışmalarını sürdürüyor Türkiye Maarif Vakfı. Ayrıca on iki tane de Türkiye Araştırmaları Merkezi bulunuyor.
Maarif Vakfı okullarında miniklere de eğitim olanağı sağlanıyor. Anaokulu kampüsleriyle çocuklara eğitimler veriliyor.
Maarif Vakfı'nın Saraybosna'da iki kampüsü bulunuyor.
Türkiye Maarif Vakfı okullarında Türkçe dersleri de işte bu şekilde işleniyor. Öğrencilere tek tek kelime bilgisi öğretiliyor.
Vakfın Saraybosna'da bir temsilciliği de var. Vakfın temsilcilik binası Osmanlı döneminden kalma bir konak. Temsilcilik vakfın iletişim ve işleyişini yürütüyor. Bosna Hersek'in tarih kokan noktası, ülkenin kurucu Cumhurbaşkanı Aliya İzzetbegoviç'in kabri.
Bosna Hersek'in en simge noktalarından biri Aliya İzzetbegoviç'in kabri. Anıtta sadece Begoviç'in mezarı değil, Bosna ordusunda ülkenin kurtuluşu için savaşan askerlerin mezarları da bulunuyor.
İzzetbegoviç'in mezarı kazılırken toprakları Bosna Hersek askerleri elleriyle kazdı.
Aliya İzzetbegoviç'in kabir toprağının bir kısmı İstanbul'dan Fatih Sultan Mehmet Han'ın türbesinden getirildi. Bosna şehitlerinin yanına defnedilme arzusu yerine getirildi. Sahip olduğu mezar nişanı dahi onun mütevazı kişiliğini ortaya koyuyor. Aliya İzzetbegoviç'in mezar taşında Abdullah, yani Allah'ın kulu yazıyor.
Ispod tvoga bagrema je hlad, zaklanjati kuću, a ja momak mlad, tek stigo u tvoj grad. Iza mene vinograd osta, zlatno sunce godina dosta, al ta ljubav košta. Da mi je da te upoznam, odvedem sebi u Mostar, zaljubit ćeš se u nje i ostat kraj mene.
Ve Bosna Hersek'in simgelerinden Mostar Köprüsü. Ülkenin Mostar şehrinden geçen Neretva Nehri üzerinde bulunan bir köprü.
Orijinal köprü bin beş yüz altmış altı yılında Mimar Sinan'ın öğrencisi Mimar Hayrettin tarafından inşa edildi. Boşnak-Hırvat Savaşı sırasında Hırvat güçleri tarafından köprü yerle bir edildi. Köprünün yıkılana dek kullanım süresi ise dört yüz yirmi yedi yıldı.
Mimar Hayrettin köprü için dört yüz elli altı kalıp taş kullandı. Köprü çevresindeki kente adını da verdi. Mostar Hersek bölgesinin ana kenti oldu. Köprünün inşası şehirde ticareti canlandırdı ve zenginleştirdi. Bosna Hersek'te başlayan iç savaş sırasında Mostar Köprüsü'ne ilk saldırıyı bin dokuz yüz doksan ikide Bosnalı Sırplar düzenledi.
Hırvat tankları köprüye daha büyük zarar vermek için saldırılarını başlattı. Kasım ayının sonundaysa köprü tamamen yıkıldı ve köprünün dev taşları Neretvan Nehri'ne gömüldü.
Mostar Köprüsü yüzyıllar boyunca Bosna'da hoşgörü ve kültürel çeşitliliğin sembolüydü ve dört yüz yirmi yedi yıldır ayaktaydı.
Mati osta,
Köprüyü yeniden inşa etmek için bir proje hazırlandı. Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı, UNESCO ve Dünya Bankası'nın desteğiyle bin dokuz yüz doksan yedide çalışmalar başladı.
da mi je da te upoznam, odvedem sebi u Mostar
Macar ordusundan dalgıçlar orijinal taşları nehir yatağından bulup vinçlerle çıkardı. otuz metre uzunluğundaki, yirmi dört metre yüksekliğindeki köprünün çalışmaları Haziran iki bin ikide başladı ve yirmi üç Temmuz iki bin dörtte yeni köprü hizmete girdi. Köprü iki bin beşte UNESCO tarafından Dünya Mirası ilan edildi.
i ostat kraj mene.
Mercek Altında programında Bosna Hersek'teydik. Ülkedeki Osmanlı medeniyetini sizlere anlattık. Camileri, çeşmeleri ve medeniyetimizin izlerini taşıyan noktaları ziyaret ettik. Bosna Hersek oldukça dinamik bir ülke. Sokaklarında ise Türkçe oldukça yaygın olarak konuşuluyor. Bosna Hersek'teki izlenimlerimiz ise bu kadardı.